Para böyle tek başına e, şudur budur demek çok kolay değil. Bazı dinamikleri var. Kişinin ve ailesinin kaderini etkileyecek boyutta parasal travmalar yaşandıysa, yani bu geçmiş üç dört kuşağa kadar gidebilir. Daha önceye de gidebilir bazı durumlarda. Ama çok geriye gitmeye gerek yok. Yani bu dedeler ve dedelerin belki bir önceki kuşağı gibi iki ya da üç kuşak öncesine bakıldığında orada parasal para çok büyük bir para kaybı travması varsa anne ya da baba tarafında, biz bunları sadece para kaybı değil tabii, yani mal mülk kaybı ya da sahip olunan şeylerin kaybı, yani maddi kaynakların kaybı diye düşünelim. Bu sadece para olarak sınırlamayalım. Tamamıyla aslında simgesel bir şey. Ben bunu hep söylerim. Yani aslında her şey simgeselleşiyor bir noktadan sonra. Fakat paranın kendisi doğası gereği simgesel. Yani tamamen sanal aslında. Para böyle tek başına e, şudur budur demek çok kolay değil. Bazı dinamikleri var. E, ve bu tabii her sisteme göre de değişebiliyor açıkçası. E, yani burada kalkıp da şudur budur dediğimizde çok büyük bir genelleme yapmış oluruz. E, ben bunu şöyle birkaç parçaya bölüp ayırmak istiyorum. Yani ailede özellikle e, kişinin ve ailesinin kaderini etkileyecek boyutta parasal travmalar yaşandıysa, yani bu geçmiş üç dört kuşağa kadar gidebilir. Daha önceye de gidebilir bazı durumlarda. Ama çok geriye gitmeye gerek yok. Yani bu dedeler ve dedelerin belki bir önceki kuşağı gibi yeterli olacaktır. Yani iki, iki ya da üç kuşak öncesine bakıldığında orada parasal para çok büyük bir para kaybı travması varsa anne ya da baba tarafında, biz bunları sadece para kaybı değil tabii, yani mal mülk kaybı ya da sahip olunan şeylerin kaybı, yani maddi kaynakların kaybı diye düşünelim. Bu sadece para olarak sınırlamayalım. E, maddi kaynak olarak düşünelim biz bunu en iyisi. E, büyük kayıplar varsa, büyük haksızlıklar varsa bunların e, tezahürü olarak sonraki kuşaklarda böyle bir bir takım sorunlar çıkabiliyor. Yani bu o ailenin tarihiyle ilgili olan kısmı. E, ama ben kavramsal olarak yani paraya biraz bakalım istiyorum başlangıçta. Yani bu sistemik olarak aile tarihinde işte kimin başına ne geldiyse nasıl sonuçlar oluşuyor'nun ötesinde daha da genel bir tanım yapmayı seviyorum parayla ilgili. Tamamıyla aslında simgesel bir şey. Ben bunu hep söylerim. Yani aslında her şey simgeselleşiyor bir noktadan sonra. Fakat paranın kendisi doğası gereği simgesel. Yani Tamamen sanal aslında yani ve bunun böyle olduğunu en iyi kanıtlayan şey son yıllardaki bu kripto para e, teknolojisi mesela bunu bize yüzde yüz kanıtlamış durumda.
Evet.
Nasıl kanıtladı? Yani kripto paralara baktığında tamamen paranın değerinin sanal bir e, varsayım üzerinden e, yaratıldığını görüyoruz. Yani arkasında bir ülke yok, arkasında bir kaynak yok. Yani işte şu ülkenin verimliliği bilmem ne kadarsa parasının değeri şu kadardır falan. Enflasyonu bilmem kaçsa bile hiç ilgisi yok yani. Taleple ilgili yani. Kripto paraya olan inançla ilgili. Yani o kadar sanal ki yani mesela. Bitcoin bunu tamamen bütün teorileri yok etti yani bana kalırsa. Şu an Bitcoin'i devletler bile satın alıyor. Bitcoin ve bir sürü başka bilmem ne coin moin. Şimdi, şimdi tam tersini kavram olarak bu ortaya çıktı. Tamamen bir yazılım yani şeyi, e, bir yazılım üzerine kurulu bir şey. Herkesin ortak değer katarak ya da anlam vererek oluşturduğu bir şey ya yüzde yüz sanal yani. Böyle bir şey insanlığın görmesi iyi oldu. Çünkü insanlık çok büyük bir yanılsama içindeydi parayla ilgili. Çok uzunca bir süre boyunca. Ee, zannediyorlardı ki yani paranın hakikaten devletin gücüyle bir ilgisi var. Paranın bilmem neyle bilmem neyle ilgisi var. Paranın şu politikayla ilgisi var. Paranın bu politikayla hiçbir ilgisi yok yani. Bunların hepsi bize anlatılan masallar yani. Para insanların ortak olarak değer olduğuna inandığı bir şey yani. Herhangi bir şey yani. Ne bileyim mesela pandemi sonrası işte bir iki yıl öncesine kadar ne oldu? İnsanlar bir anda araba yok diye bir paniğe kapıldı. Araba temin edemediler. Aslında bu yapay bir şeydi yani. Tamam biz bir, bir süre araba e, malzemeleri, bir çipleri bilmem neleri temin edemediler. Araba üretiminde bir aksam oldu. E, şeyinde işte tedariğinde bir zincirde bir kopukluk şu oldu bu oldu. Hemen bunun üzerine bayiler, bizdeki bütün o ahlaksız bayilerin hepsi e, alıp arabaları bir yerlerde stokladı, ithal etti. Yok diyor, bilmem ne diyor, sıraya giriyor. Açıktan para istiyor. İnanılmaz şey. Yani parayla satın alacağın zaten üzerinde yüzde elli, altmış, yetmiş fazladan vergi olan Türkiye böyle bir yer. E, arabaların üzerine bir de yüzde on on beş bayi ekstra kar, ya böyle ahlaksızlıkça bir şeyler oldu. Ve araba fiyatları inanılmaz yükseldi. Ya ben çok şaşırıyordum. Araba almayı düşündüğümüz bir dönemdi. Ondan öncesiydi. Pardon, işte biz buna denk gelmedik bir şekilde. Arabamız yoktu. Almaya çalıştık. Aldık. Tam denk geldi. Sonrasında fiyatlar beşe falan katlandı. İnanamadık yani gözümüzün önünde. Biz daha arabanın kredisini ödemeden yarısını ödemişken arabanın fiyatının dörde beşe arttığını gördük yani. İkinci el arabanın yani. İnanamadım. Bir baktım araba fiyatlarına. Araba fiyatları, ikinci el arabaların fiyatları sıfırdan daha fazla. Eğer sıfır alabilirsem tabii falan. Böyle saçma sapan bir şey yani. O kadar yapay ve manipülatif ve saçma sapan bir algı üzerinden bir şeyin değeri belirleniyor ki Bir inanılacak gibi değil. İnsanlar hayal üzerinden bir değer üretiyorlar. Ya kripto para bunun somut hali yani. Bunun üzerinden bir trilyonlarca dolar zenginleşen, zenginleşen insanlar oldu. Evini, barkını, ailesini kaybeden insanlar oldu. Kumar gibi, sanal kumar gibi bir şeye dönüştü. Giderek oturuyor biraz kendince ama hala hiçbir mantığı yok. Mesela şu arada yükseliyor diye duydum, bilmiyorum. Çok takip ettiğim bir şey değil. Ama niye yükseliyor? Niye alçalıyor? Hiçbir anlamı yok yani. Arkasında manipülatif insanlar aynı araba piyasasını manipüle ettiği gibi bir kripto fiyatını yükseltmek istediğinde bir şey yapıyorlar. Satın alıyorlar. Satınca kâra realize etmiş satıyorlar. Sen de zarar ediyorsun. Aman yükselecek deyince falan. Demek istediğim şey şu, çok lafı uzatmayayım. Yani bu örnekleri veriyorum ki aslında paranın birim olarak çok büyük bir e, sanal bir tarafı var yani. Hakiki bir şey değil yani. Sonuçta elimize aldığımız şey bir kağıt parçası yani. Arkasında devletin bir onayı var. Bilmem sahte olmadığından eminsek paranın. Diyoruz ki bu parayla gideriz. Ve bunun karşılığı şu. Herkes o kağıdı verdiğinde ona yüz lira, bin lira, yüz bin lira diye muamele ediyor diye biz de o paraya güveniyoruz. Bu kadar basit yani. Demek istediğim şey şu. Neden bunları anlatıyorum? İnsan bilincinde paranın anlamı bu yani. Herkesin üzerinde hemfikir olduğu bir şey. Yani sanal bir simge aslında para. Çünkü paranın kendi başına hiçbir anlamı yok. Eskiden bu altınla altının karşılığıydı. Yani yüz altının varsa yüz liran vardı. Altın lira diye geçiyordu falan filan ki orada gerçekten altının kendisi basılıyordu. Darphanede falan eskiden Osmanlı döneminde falan. Ee, gerçekten altının kendisini taşıyordun. Fakat bir süre sonra işte bu sanallaştı iyice. Devletler diyor ki benim kasamda yüz bin, yüz milyon altınım var. yüz milyon liralık banknot basıyorum. Oradakinin karşılığı olarak falan filan. Biz de bunu yiyorduk yani. Hep inanıyorduk doğru diye. E işte yetmişli altmışlı yıllarda mı yetmişli yıllarda mı Amerika bir deklarasyon yapıyor. Diyor ki Amerikan doları dünyada rezerv para oluyor. Yani bütün devletler parası dolar olarak tutuyor. Tutmaya başlıyor. Ondan sonra Amerika diyor ki ben diyor kardeşim diyor e, doların karşılığında altın tutma mecburiyetini kaldırıyorum. Çünkü kendi para birimi, kendi Merkez Bankası, kendi altın kasası diyor ki ben bu ilişkiyi ortadan kaldırıyorum diyor. Bu ne sağladı? Bu şu an günümüzdeki paranın tamamen sanallaşmasını sağladı yani. Şu an mesela bir banka size e, on milyon lira kredi veriyorsa bunun karşılığında yüz bin lira banka kasasında durması yeterli. Yani cebinde yüz bin lira varken size on milyon lira kredi açıyor. Siz o paranın hepsini çekseniz bile sizin başka insanların e, faizde tuttuğu ya da hesabında tuttuğu ama çekmediği parayla bunu yapıyor. Yani bankanın bilançosunda dönen bir trilyon lira varsa bunun e, yüz milyon lirası ancak falan gerçekten para yani. Elinde fiziksel para. Bu ne sağlıyor? Bu tamamıyla e, sanal bir ekonomik döngü yaratıyor. Tamamen hayal ürünü bir ekonominin içindeyiz yani. O yüzden mesela bazen dikkat edin, ekonomik kriz olduğunda herkes bankaya parası çekmek istediğinde bankalar batıyor yani. Amerika'da falan oldu bu şeyde iki bin sekizde falan. Ara ara olur bu zaten. Bir panik olursa, bir şey olursa her şey batıyor. Çünkü hepimiz, herkes borçlu, herkes kredi kartı borçlu, herkes şu var bu var falan. Herkes o borcu döndürüyor aslında yani. Diyor ki tamam veriyorum diyor. Banka tamam senin henüz tahsil etmediği işte paralarını alacak olarak kaydediyor. Kâra geçiyor falan filan ama kağıt üstünde her şey yani. Böyle acayip bir durumdayız yani. Hepimiz birbirimize e, bu oyunu oynuyoruz. Hepimiz inandığımız için bu oyun gerçek zannediyoruz. Mesela evlerin değeri de böyledir. Yani ev satın almak için işte ne bileyim, kimse evini satmazsa evlerin değeri yükseliyor. Herkes satmaya başlarsa hiçbir anlamı yok. Çöpe dönüyor işte. Amerika'da falan yakın zamanda o gayrimenkul krizinde bize çok doğrudan etki etmedi. Bütün Avrupa'yı da sardı. Mesela İspanya'da orada burada insanlar işte bir milyon dolara aldıkları evi işte ne bileyim borcuyla birlikte, kredisiyle birlikte e, ödeyemediğinde banka el koyuyor. Ama bunun gibi bir milyon tane eve el koyduğu için kim bir milyon kişi yok bu evleri alacak. Evlerin hiçbir değeri yok. Evleri yüz bin dolara satıyor ama bu arada adam mesela yedi yüz bin dolar ödemiş eve. Evi yüz bin dolar ediyor, bir de altı yüz bin dolar e, zarar da ediyor. Banka da zarar ediyor. Adam zaten evini kaybetti. altı yüz bin dolar ödemesine rağmen saçma sapan bir ekonomik durum. Yani evlerin değeri de işte cebindeki paranın değeri de sanal tamamen. Yani ilk krize kadar gidiyor bu. Büyük bir yanılsama içindeyiz. Şimdi bunu biz sistemik olarak insan bilincindeki karşılığını nasıl kuracağız? İnsan bilincindeki karşılığı şu. Ee, insan bilincinde zaten her şey simgesel bu arada yani. Çok derine inersek onun üzerinde de konuşmalıyız belki ama e, insan bilincinde her şey simgesel zaten. Simgesel olduğu için zaten biz aile diziminde ne yapıyoruz? Neyin ne anlama geldiğini bulmaya çalışıyoruz. Şimdi paranın kendi yani paranın kavramın kendisi zaten sanal bir şey olduğu için, hakiki bir şeyin karşılığı olmadığı için insan bilincinde kolaylıkla para herhangi bir olay, herhangi bir kişi, herhangi bir problem yerine geçebiliyor. Örnek vermek gerekirse geçmişte açlık yaşamış bir açlık yaşanmış bir sistem olsun.
E, işte ne bileyim yoksulluk nedeniyle ya da savaş nedeniyle ya da göç nedeniyle şu ya da bu nedenle sistemde bir açlık olsun. Yani bir kaynak kıtlığından kaynaklı bir e, durum olsun. Şimdi bu gerçek bir durum. Hakikaten insanlar aç kalmış. Yani çocuğunu doyuramamış. Çocuklar mesela bir çocuk da ölmüş olsun diyelim böyle bir sistemde, tamam mı? Para yokluğundan ve dolayısıyla işte paranın yokluğu açlığa kadar geliyorsa, yani para o kadar yok ki ekmek alamıyorsun. Ya da ek, paran olsa bile ekmek alamadığın durumlar oluyor falan filan. Neyse, onu çok detaya girmeyeceğim ama e, yoksulluk nedeniyle e, büyük bir yani açlık yaşanmış bir sistem olsun ve o açlık yüzünden birisi ölmüş olsun. Bir çocuk ölmüş olsun. E, sonradan mesela bu sistemde doğan, sonradan doğan bir çocuk ya da çocuklar e, o sistemde parayı ölümle eşleştirebiliyor. Yani parasız para eşittir hayat, parasızlık eşittir ölüm, ölüm eşittir para. Yani paranın yokluğu sana ölümü çağrıştırıyor. Ölüm gibi geliyor yani. Tamam mı? Bu eşleşmeyi değiştirmek lazım. Sen eline para geçtiğinde e, işte senin diyelim dedenin çocukken ölümüne sebep olan insanın yerine geçmiş oluyorsun. Para geçtiğinde cebine. Nasıl oluyor bu? Komşunun çok parası var. Çocukları hayatta kalıyor ve onların parası olduğu için senin paran yok. Yoksulsun. Yani birisi zenginse sen fakirsin. E, bilinçaltı böyle çalışıyor yani. Eşleşmeyle çalışıyor ya da böyle e, nasıl diyeyim e, yao yao diye çalışıyor. Parası olan hayatta kalıyor, parası olmayan ölüyor. Parası olanlar zengin olduğu için sen fakirsin. Sen de zengin olduğunda ne oluyorsun? Dedeni öldüren kişi pozisyonuna geçiyorsun. Bak bilinçaltı bu tarz mantıksız eşleşmeler yaptı, yapıyor. O sistemdeki anlamın e, para sahibi olursan zalimsin, ölüme sebep olan kişisin. Ne bileyim işte e, parasızsan da para kazanmadığında da e, işte ö- şeysin, e, öl- ölmeye aday kişisin falan. Yani ulan burada parayla sağlıklı, neşeli, hoş bir ilişki kurma şansın var mı? Elindeki parayı böyle öyle bir tutunursun ki mesela cimriliğin sebebi budur yani. Açlık çekmiş, çekmiş sistemlerdeki kişiler çok cimridir. Biriktirirler her şeyi. Özür dilerim. Çok biriktirirler her şeyi. Ee, çocuklarına bile vermezler mesela. Paralarını da vermezler, mallarını, mülklerini de vermezler. Ee, sevgilerini bile vermezler yani. Her şeyi sakınırlar böyle, tamam mı? Yani o yoksulluğa doğrudan maruz kalmış kişiler e, ellerinde her ne varsa biriktirirler. Hatta sokaktan bir şey bulurlar. Yarın öbür gün işime yarar diye biriktirirler. Bunun zenginlikle para- yok şeylikle bir ilgisi yok. Zenginken de bunu yaparlar yani. Tamam mı? Mantıklı bir şey değil, davranış değil bu.
Yani nesnelere onları hayatta tutacak ya da hayatta kalma şansını arttıracak her şeye tutunurlar. Dolayısıyla hani her zaman bu kadar keskin olmak zorunda değildir tabii parayla ilişki ama tabii bir örnek vermek gerekince de en e, keskin örneği veriyorum belki bu anlamda. Ya da mesela çok büyük para kayıpları vardır sistemde. Birisi kumar oynamıştır, kaybetmiştir her şeyini falan. Ailenin bütün kaynaklarını yok etmiştir e, falan filan. Sonra işte ya da ne bileyim bir yatırım yapmıştır. İşte kripto almıştır. Sonra manipüle edilmiştir. Her şeyi yitirmiştir falan. E, borsa oynamıştır ya da ne bileyim yanlış bir yerden yatırım yapmıştır. E, orası o yatırım batmıştır, şu olmuştur, bu olmuştur ve insanlar e, yani kendi çocukları, ailesi ve onların çocukları falan bütün hayatı etkilenmiştir. Yani hayatının geri kalanını bütün olarak etkileyebilecek düzeyde bir kayıptan bahsediyorum. Yoksa da yani sen hadi yüz bin lira kazanıyorsun, otuz bin lirasını kaybettin. Bu senin hayatını etkilemiş. Ama ayda yüz bin lira kazanırken otuz milyon kaybettiysen önümüzdeki on beş yıl boyunca hayatın zindana dönecek demektir yani. E, faizi bilmem nesi olacak yüz milyonu. Tamam mı? Yani öde öde bitmez. Ya da hapse girersin, şu olur bu olur. E, ya da mesela para için kandırılmıştır kişiler. Yani travmaya göre değişir. Bazen öldürülüyor para için tabii insanlar. O zaman doğrudan zaten para eşittir ölüm yani. O zaman ya para kişinin sistemindeki travmaya göre parayla ya da işte parasal, finansal zorluklar ya da yokluklar nedeniyle yaşanmış travmalarda e, paranın temsil ettiği şey e, ölüm olabilir, tehlike olabilir, e, ne bileyim işte belki ilişkinin sonlanması olabilir. Parayı, parayı bulup işte ne bileyim annesini terk etmiştir. Kız da ondan sonra zengin adamlardan intikam almak ister ya da zengin adamlar zengin olmak istemez. Şu olur bu olur falan. Ee, orada bir şeye denk geliyordur. Bir duyguya denk geliyordur. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Bu durumda para e, devletin e, kasasındaki işte ya da ekonomisindeki gücü, zenginliği, bolluğu temsil eden bir simge değildir artık o para birimi onun için, o kişi için. Yoksulluğu temsil eder, açlığı temsil eder, zenginliği temsil, katilliği temsil eder ya da ne bileyim işte zalimliği temsil eder, acıyı temsil eder, ne bileyim işte aşkı yitirmenin e, duygusunu temsil eder, şunu temsil eder, bunu temsil eder travmaya göre. Ama öyle, yani bunu çok kolay yapıyor para. Para herhangi bir şeyin yerine çok kolay geçiyor. O zaman biz para için ne kadar doğru şey yapsak da o duyguyu bitiremediğimiz zaman, yani o duyguyla ilişkisini koparamadığımız zaman paranın, paranın senin sisteminde, senin bilinçaltında, senin sisteminde neyi temsil ettiğini çözemediğin sürece E, para değişmez. Paraya ilişkin değişmez. Böyle parayı kazanıp kaybediyorsan kaybetmeye devam edersin. Kazanırsın ama kaybedersin. Ya da hiç kazanamazsın. Elindekine tutunursun. Onu kaybetmemek için mücadele verirsin. Çok zor kazanırsın e, falan filan. O kalıp değişmez yani, tamam mı? Şimdi bu yüzden kişinin paranın onun sisteminde neyi temsil ettiğini anlaması lazım. Yani hangi travmayla e, karşılaşıyor? Hangi travmanın hangi boyutunu e, kimin için taşıyor? Bu özdeşleşmeleri ve bu bağlantıları bulmak ve çözmek gerekiyor. Aksi takdirde böyle olumlamayla falan zengin olunmaz yani. Bunu düşünmeyin böyle. Çok saçma bir şey bu yani.
Sosyal medyada. Evet hocam, bu konular çok şeye düştü yani gerçekten.
Ya o kadar basit olsa herkes ben zenginim der, inanır ve zengin olur. Yani bakın, olumlu, olumlu gerçekten bir insan bilinçaltını telkinle değiştirip zengin de olur. Bak, olumlamayla zengin olursun ama tra- kendi o travmandaki sorun neyse o parayla, para yüzünden kimin başına ne gelse o başına gelir. Yani anlatabiliyor muyum? Para için birisi öldürürse hayatın tehlikeye düşer o para yüzünden sürekli. Aynı hikayeyi tekrar eder yani. Sen olumlamayla belki o hikayeni unutursun ama travma seni orada bekliyor yine. Ya kaybedersin o paranın hepsini, çok daha büyük bir şey kaybedersin bu sefer. Yani o travmanın, travmaya verilen tepkiyle senin sisteminin seni onu çözmediğin sürece koruma çabasını yok etmiş olur. Yani kimi insan hakikaten e, bayağı bir hipnotik yönleri vardır. Terk eder kendisini ya da inandırır ya da ne bileyim işte e, özel yöntemlerle bir şey yapar. Ama çok ağır travmalar, çok büyük bedeller onu bekleyecektir. Yani sistemdeki bedellerin aynısını yine ödeyecektir o kişi hangi açıdan o, o şeyi, travmayı taşıyorsa. Dolayısıyla bunlar şuursuzca davranışlardır. Yani böyle kendi e, tarihini, geçmişini e, ve oradan öğrenmen gereken e, değerli deneyimi anlamadan, e, onun dersini almadan e, elde edilecek olan zenginlik kişiyi daha büyük problemleri içine sevk eder. Onu söyleyeyim yani. Parayla ilişkisi düzelmez, daha da kötüye gider. Yani bulunduğu durumdan daha kötüye gider. Çok şey katılır, hepsini birden kaybeder falan. Ee, ya da onun bedeli maddi manevi başka büyük kayıplara sebep olabilir. Yani atıyorum çocuğu onu terk eder. Uyuşturucu bağımlısı olur. Şu olur bu olur yani. Anlatabiliyor muyum? Mesela ne bileyim böyle başarı için çok e, aşırı hırslanmış insanlar, çok başarılı olup çok para kazanmış insanlar çocuklar uyuşturucu bağımlısı oluyor, intihar ediyor, e, yerlerde sürülüyor, bütün serveti harcıyor falan filan bir sürü şey oluyor. Yani korkunç, korkunç bedeller ödenebiliyor. O yüzden maddeyi yani parayı ve paranın temsil ettiği şeyi görmeden parayı ve maddi kazancı e, mutluluğun, sevginin, anlayışın, e, yaşam e, sınavlarının önüne koymak, sadece paraya odaklanmak e, Çok iyi bir Amerikalı olursunuz yani. Amerikalı olursunuz. Sizin zenginizin bedeli bütün dünyanın geri kalanı öder ve Amerika'nın geri kalanı öder. elli milyon sokakta yaşayan insanın olduğu bir ülkede geriye kalan üç yüz milyonun iki yüz doksan milyonu ortalama bir Türk gibi yaşıyor. Biraz daha iyi belki, bilmiyorum. Ama işte on milyon, beş milyonu için bütün zenginliği yüzde sekseni doksanı on milyonun elinde, yüz milyonun elinde, üç yüz elli milyonu düşünün. Böyle bir garip dünya olursun yani. Zengin daha da zengine doğru gider. Travma yaratan ve işte zalimlik yapanlar, kalbini, ruhunu yitiren insanlar çok daha fazla zenginleşir, daha fazla kişiyi travmatize eder, daha fazla kişinin kanını, canını emer. Kendi ülkesi değilse dış dünyayı emer. Bedel, o kadar büyük bedel ödeyecekse herkes zengin olabilir yani. Gerçekten olabilir yani. Ne olacak yani, bütün mafya babaları zengin oluyor. Çok zengin oluyor.
Evet.
Hayatlarını ortaya koyuyor. Arkadaşları ölüyor. Karşıdan bilmem kaç tane adam öldürüyor. Katil oluyor. Sistemi manipüle ediyor. Bilmem, o kadar günah işleyeceksen, o kadar kötü bir insan olacaksan mafya babası olabilirsin. Daha kestirme zengin olursun yani. Maçan yiyorsa tabii yani, bilmiyorum. <laughs> O da herkes olamaz yani. Ya dolandırıcı olacaksın ya bilmem ya da çok zeki, çok çok zeki olacaksın yani. Çok işte ne bileyim bu kripto parayı yaratan bir adam bir şey olup yani o da bir kişi mi bir sistem mi arkada bilmiyoruz çünkü e, tek bir kişi olduğunu sanmıyorum ama yani çünkü mesela Bitcoin yüzde yirmi beşini elinde tutuyor.
Yönetebilecek.
Adam şu an Bitcoin'lerin hepsini satacak olsa, paraya çevirse sistem çökecek yani Amerikan sistemi de çökecek. Dünya dünya ekonomisi bayağı zorlanır. O boyuta erişti yani. Tek bir kişinin elinde ve kimin elinde olduğunu bile bilmiyorsun yani.
Evet.
yüzde yirmi beşini
Yaratan da sonuçta bir insan hocam coinleri.
ya bir, bir, bir insan mı, bir, bir banka mı, bir sistem mi, zenginlerin bilmem
Yapay zeka mı?
bilmiyoruz gerçekten ve çok acayip bir şey bu yani. Ben cid- çok ciddi bir kriz bekliyorum bir noktada. Bir yerden patlayacak ama önemli değil. Hak ediyor yani. Böyle bu kadar sahte bir sistemin ortadan kalkması daha evladır yani.